Evet, merhabalar. Bugün güzel bir günde sizlerle birlikteyiz. Sürpriz bir aracı, Türkiye'de lansmanı yapılacak olan sürpriz bir aracı sizlerle paylaşacağız, tanıtmaya çalışacağız. Aynı zamanda teknik özellikleriyle, yakıt tüketimiyle, bunlarla ilgili size değinmeye çalışacağız. En ufak noktasına kadar aracı biz de inceleyeceğiz. Birazdan bu sihirli <laughs> perde kalkacak ve altında ne olduğunu, nasıl bir Toyota'nın nasıl bir araç ürettiğini, yeni Corolla'nın nasıl bir araç olduğunu hep birlikte bakacağız. Artıları neler, eksi neler ilk gözden, ilk yorumlarla sizlere bildirmeye.
Sevgili konuklarımız, değerli basın mensupları, öncelikle bugün burada büyük heyecanımızı paylaştığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İlk üretildiği bin dokuz yüz altmış altıdan bu yana dünyanın her yerinde kırk altı milyonu aşan satış adediyle en çok tercih edilen otomobil modelinin on ikinci neslinin örtüsünü birlikte kaldıracağız. Sevgili konuklarımız, Türkiye'de üretilmesinden gurur duyduğumuz ve artık hibrit versiyonunu da sunduğumuz yeni Corolla için, e, düzenlediğimiz törenimizde bizler ile birlikte olduğunuz için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz tekrar. Arkadaşlar, örtüyü kaldırmaya ne dersiniz? Kaldıralım mı? Bu heyecanı yaşayalım o zaman. Biz çok heyecanlıyız. Kaldıralım beyler.
Çekelim evet. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu akşam yeni Corolla Hybrid'in lansmanına geldik. Çorlu Köşkdere'deyiz. Yanımızda e, Ümit Bey var. Yeni Corolla ile ilgili bizlere bilgiler verecek. Evet, merhaba Ümit Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Heyecanla bekliyorduk. Yeni Corolla'mız geldi.
Evet, biz de. Evet.
Ee, bir sekiz hibrit olarak ben size şöyle bir bahsedeyim.
Evet.
Aydınlanmak isteyenler herkes bilgilensin.
Evet, çok merak edilen bir teknoloji açıkçası.
Şöyle, aracımız hibrit, bir sekiz hibrit motor. Kelime anlamı itibariyle melez demek.
Evet.
Yani iki motorla çalışabilen bir araba demek.
Evet.
Arabada bir elektrikli bir de benzinli motor var.
Evet.
Ama bunlar doğasında birleşik. İlk çalışma elektrikle gerçekleşiyor. Belli bir süre ve mesafe sırf elektrikle gidebiliyor.
Evet.
Ama bunun bir menzili yok. Yani şu kadar süre, şu kadar kilometre sırf elektrikle gidebilirim diye bir şey yok.
Yok.
Duruma göre ihtiyaç halinde benzinli motordan destek alıyor. Şöyle bizde sıfır ile elli beş arası, sıfır ile altmış arası diye kesin olarak şöyle bir ibare yok.
Öyle bir şey yok.
Ama bu araba doğası gereği kendi elektriğini kendi üretiyor.
Evet.
yüz kilometrede de yaklaşık olarak yarısını elektrikle gezdiriyor.
Evet, o zaman çok ekonomik bir model.
Ekonomik bir araba, sessiz, ekonomik, güvenilir, e, çevreci, e, geleceğin teknolojisi ve yeni bir teknoloji değil.
Evet. Evet. Evet.
doksan yedi yılından beri dünyada satışta olan Prius'un motoru.
Motoru.
Dördüncü nesil geliştirilmiş.
Evet.
on bir milyon kişi kullanıyor şu an. Bugüne kadar sorun yaşayan yok.
Yok.
Zaten Toyota ise sorun yok.
Değil mi? Zaten Toyota e, sorunsuz motorlarıyla biliniyor piyasada.
Mesele yok demek.
Şimdi bizim dikkatimizi çekti. Burada birkaç detay. Ben size az önce sohbet arasında sordum. Dedim ki burada neden izolasyon yok? Siz de bana e, bir ilginç, bir o kadar da iddialı bir söz söylediniz.
Evet. Hı hı. Evet.
Kısaca onu da sizden duyabilir miyiz?
Şimdi şöyle. Birincisi zaten sessiz bir motor olduğu için izolasyona zaten ihtiyacı yok.
Evet.
İkincisi de bu yenilenen alüminyum bir kaput.
Evet.
Bu alüminyum kaput ısı ve ses izolasyonunda mükemmel.
Evet.
Zaten kendi kendine bir izole. Zaten sessiz bir araç. O yüzden bir izolasyona ihtiyacı yok.
Evet. Yani Toyota bu konuda da oldukça iddialı oldu.
Başarılı.
Ee, bir önceki makyajsız kasa diyeyim artık. Makyajsız kasaya göre dışında birkaç değişiklik olmuş. Ondan da kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, tamamen yenilenen bir kasa.
Evet.
Özellikle ön far yapısı, ön kaput, ön tampon yapısı daha yenilikçi, daha iddialı oldu.
Evet.
Önceden Toyota Corolla deyince biraz daha klasik baba arabası, sedan arabası deniyordu.
Evet, biraz yaşlı işi deniyordu. Evet.
Bu artık her kesime hitap edecek.
Evet.
Daha hoş görünümlü bir araba oldu. Far yapısı, tavan yapısı,
Gel Aziz böyle yakından. Ben böyle geçeyim, sen gel. Sen bahset.
çizgileri zaten onu gösteriyor. Tamamen yenilikçi.
Ee, alt panjur, e, rüzgar aerodinamik yapısı değişmedi.
Şu alt panjur falan da e, güzel olmuş.
Yükseklik olarak bir santim sadece yere biraz daha yaklaştı.
Evet.
bir santim. O da ağırlık merkezi ve yol tutuşunu arttırmak için.
Evet.
Bağımsız süspansiyonla daha da sürüş keyfi arttırıldı.
Evet.
Ee, tabii bağımsız süspansiyon kullanılıyor.
Süspansiyonlarda da bir iyileştirme yapıldı o zaman. Evet.
Ee, onlarda da iyileştirme var. Ön kokpit tasarımı tamamen değişti.
Evet, birazdan ona da geçeceğiz. Çok güzel olmuş.
Tamamen çok güzel oldu.
Şimdi ben bu arabayı dışarıdan baktığım zaman e, nereden anlayabilirim hibrit ya da benzinli olup olmadığını?
Hemen onu söyleyeyim. Ön ve arkadaki Toyota logosunda içinde şu mavilik varsa bu mavi çevreciliğin simgesi.
Evet. Evet, çevreci anlamına geliyor.
Bunlar hibrit araçlarımız.
Evet.
Bu logonun içinde bu mavi olmayanlar normal benzinli arabalar.
Normal benzinli benzinli araçlar. Evet, şimdi Ümit Bey bize aracın içinden de çok kısa bahseder misiniz? Yani bunu e, bu hafta içi kısmetse detaylı bir şekilde sizinle birlikte çekeceğiz ama test sürüşünde en azından ilk izlenim olarak aracın içinde neler değişti ve onlarla ilgili bilgi alalım sizden.
Kokpit tasarımı, direksiyon, gösterge paneli, dokunmatik ekranın şekli, klima şekli tamamen değişti.
Tamamen değişmiş, evet.
Ee, çok daha iddialı bir yapı.
Evet.
İşçilik kalitesi, malzeme kalitesi zaten dokun hissetle çok fark ediliyor.
Evet. Bayağı bir artmış gibi duruyor, evet.
Tamamen yani plastik malzeme kullanılmadı.
Evet.
Tamamen deri. Dikişli deri kullanıldı.
Evet, yumuşak malzeme var buralarda da.
Yumuşak malzeme. Direksiyon tamamen yenilendi.
Tamamen yenilenmiş.
Ee, etrafta kafa karıştırıcı fazla düğme yok.
Evet.
Yani çok basit kullanımı ve çok yenilikçi.
Evet.
Ee, sizinle test sürüşüne çıktığımızda daha detaylı tüm arkadaşlara gösteririz.
Evet. Bilgisini vereceğiz.
Ee, gördüğünüzde siz de bayılacaksınız, inanın. Ee, tüm herkese söylüyorum.
Evet.
Yani e, sevmemek mümkün değil.
Bu kadar da iddialıyız diyorsunuz.
Bu kadar da iddialıyız. Toyota'da neden yok deniyordu?
Evet.
Sunroof'ta artık var.
Sunroof, o dikkatimi çekti, evet.
Elektrikli açılır tavan artık var.
Çok da güzel olmuş sunroof.
Çok da güzel oldu.
Evet.
Arabanın içi de pırıl pırıl.
Şimdi arkadaşlar, e, Ümit Bey sağ olsun bizlere araçla ilgili detaylı bilgiler verdi. Ben de ilk etapta kendi hissettiğim şeyleri, yani ilk izlenimleri ben size söylemek istiyorum. Açıkçası aracın ben direksiyonunu çok beğendim. Yani eski Corolla'ya göre ya daha sportif durmuş, daha ele oturuyor. Yani sürüş pozisyonu için de daha bence ideal olmuş. Ee, şu şekilde çıkıntılar biraz sert plastik kullanılmış. Yine aynı şekilde kapıda çok sert değil ama yani orta sertlikte diyelim. Ee, orta konsolda bir ekran konumlandırılmış. Sanki bu biraz daha böyle içe gömük olsaydı bence daha iyi olabilirdi. Ama bu da gayet şık duruyor. Aracın açıkçası görüntüsünü oldukça fazla değiştirmiş. Ee, yine burada bir çok farklı bir tarz yapmış Toyota mühendisleri. Şöyle bir girintili bir kavisli bir şey yap. Yalnız bizim dikkatimizi çeken şu oldu araçta ilk olarak ilk izlenimde. Ha, koltuklarından da bahsedeyim. Koltukları da gayet güzel. Ben o, yani hoşuma gitti açıkçası. Bana bir doygunluk hissi veriyor. Şu kısmı yüksek boylu arkadaşlar için ve kilolu arkadaşlar için belki sıkıntı olabilir. Bunu da e, hafta içi aracın test videosunda bahsedeceğim.
Şimdi e, aracın içi yine bildiğimiz klasik Corolla içi. E, şimdi burada da yine aynı şekilde bildiğimiz gibi şaft tünelimiz yok. Buraya bir kol dayaması için bir dayama yapılmış. Bu da gayet güzel. Benim boyum yaklaşık bir yetmiş sekiz. Ön koltukta hemen hemen kendime göre ayarlı. Ben rahat oturabiliyorum ama sanki e, şuradaki şurada bir kavis var. Kamera ne kadar e, alacak bilmiyorum ama sanki böyle bir darlık hissi veriyor bana açıkçası. Ha, belki araca daha ilk defa oturmamdan kaynaklanıyor olabilir. Onun dışında e, deri kalitesi, koltuk kalitesi güzel. Yani bu segmenti karşılayacak seviyede açıkçası. Dediğim gibi yani e, hafta içindeki testte bunlara detaylı bir şekilde değineceğiz. Artıları eksileri nelerdir onları sizlerle paylaşacağız. Bu akşamki lansmanımızda sağ olsun Ümit Bey bizlere yardımcı oldu. Araçla ilgili bilgiler verdi. E, hafta içi aracın test sürüşünü ve detaylı incelemesini kendisiyle birlikte yapacağız. E, sürürken izlettirdikleri, e, bize hissettirdiklerini nelerdir? Onları sizinle paylaşmaya çalışacağız. Ümit Bey, sizin son olarak söyleyecek bir şeyiniz var mı modelle ilgili?
Ee, yeni Corolla'yı çok beğendik. Herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Deneme sürüşüne davet ediyorum. Sizin de hafta içi yapacağımız sürüşte yayınlarız birlikte.
Evet.
Herkese şimdiden selamlar, saygılar.
Unutmuyorsunuz e, bu ve diğer testlerimiz için. Ümit Bey, sizi de abone yapacağız videodan sonra.
Olur, seve seve.
<laughs> Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.